Joining me now is David Hartwell, Senior Middle East and North African Analyst from I H S Jane's Country Risk.
Konuğum I H S Jane's Country Risk Düşünce Kuruluşu'ndan Orta Doğu ve Kuzey Afrika uzmanı David Hartwell.
Tell me, there's been widespread international condemnation of Russia and China's veto of the U N resolution on Syria.
Birleşmiş Milletler'deki Suriye oturumunda Rusya ve Çin'in vetosu bütün dünyada tepkiyle karşılandı. Çin kendi pozisyonunu savundu, Moskova ise teklifi histeri sınırında olarak tarif etti.
Uh, China has defended its position today. Moscow has even described it as bordering on hysteria.
Uluslararası toplumun bundan sonraki seçeneklerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
How would you assess the options now for the international community?
They appear quite limited. I think um, I think if you discount the possibility that any kind of consensus consensus can be reached at the U N, um, it certainly seems very remote at the moment.
Oldukça sınırlı görünüyor. Bence eğer Birleşmiş Milletler'den çıkacak ortak bir karara göre ihtimalleri değerlendirecek olursak bu çok uzak görünüyor.
I think what we may see is, is tightening of the European Union and American sanctions on, on Syria.
Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımlarını artıracağını düşünüyorum.
Uh, we also may see is an expansion of the coalition of countries that appear to have been uh, demanding some form of action and more concerted action against against Syria.
Ayrıca Suriye'ye karşı operasyon talebinde bulunan ülkelerin koalisyonunda bir genişleme de görebiliriz.
So that, that involves at the moment consisting of European countries, the U S, the United States, Arab League states.
Şu anda sadece Avrupa'nın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri ve Arap Birliği'nden oluşan baskı grubu genişleyerek bazı temasta olunan ülkeleri kapsayabilir.
That may well be expanded uh, in future into some form of contact group, perhaps formed in a way of essentially bypassing the U N and uh, a group of states enforcing their own collective will, sanctions, whatever, on the on the Syrian regime.
Birleşmiş Milletleri bypass edecek böyle bir girişim Suriye rejimi üzerinde kendi baskısını kurabilir.
Less than twenty-four hours after the uh, veto, well, Russia and China used their veto, we saw uh, or we received reports of the regime seemingly emboldened by, by that decision and uh, taking uh, extreme action in Homs, which has been repeated today.
Rusya ve Çin'in vetosunun üzerinden yirmi dört saat geçmeden Suriye'den rejimin bu karardan cesaretlendiğini gösteren haberler aldık. Humus kentinde şiddetli operasyonlar yaptılar ve bugün de devam ediyorlar.
Uh, what do you think their future is?
Rejimin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
I think I think the problem is what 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 you have a difference, I think, between
Bence sorunun kaynağında Suriye'deki olayların algısıyla Rusya desteğinin algısı arasındaki fark yatıyor.
the Russian support, whereas the Russians see their support not necessarily to the Assad regime, they see it as, as
Rusya desteğinin özellikle Esad rejimini korumak için olduğunu düşünmüyor. Daha çok askeri müdahale karşıtı dengeli bir çözüm istediklerini düşünüyorlar.
um, trying to um, see uh, an, an equitable solution in Syria. What the Syrian perception of that Russian is very different from um, what we're seeing is they see, as you mentioned, Assad regime being emboldened by level of support which it sees as providing it with some form of protection, and therefore uh, increasing its crackdown against the opposition figures.
Suriye'nin Rusya desteğini algılayışı bizim gördüğümüzden ve bahsettiğimizden çok farklı. Esad rejimi bu desteği bir çeşit koruma olarak görerek şımardı. Muhalifler üzerindeki baskısını da buna dayanarak artırıyor. Bu Rusya için içinden çıkılması çok güç bir durum oluşturuyor.
Actually, in particular, finding very difficult to square at the moment.
What do you know of how unified and they are?
İsyancıların nasıl bir araya geldikleri ve organize oldukları hakkında ne biliyorsunuz?
Well, this is one of the things that's actually very, very difficult to quantify because, as you say, information out of Syria is
Bunu ölçmek kesinlikle çok güç. Çünkü bildiğiniz gibi Suriye'den tarafsız bilgi edinmek çok zor.
I think we know that, that the rebels are they want to get rid of the regime, but how far they are united by anything more than that is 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 really a good question, um, because the rebels are made up of a, of a lot of sort of disparate factions of uh, secularists, nationalists, liberals, maybe some Muslim Brotherhood in there, maybe some Salafist rebels as well.
İsyancıların sadece mevcut rejimi düşürmek için ortak bir hedef etrafında birleştiklerini düşünüyorum. Ama hangi şartlarda ve kimler tarafından bir araya getiriliyorlar? İşte bu çok iyi bir soru. İsyancılar çok farklı kesimlerden oluşuyor. Sekülerler, milliyetçiler, liberaller, belki Müslüman kardeşler ve bazı selefi gruplar da var bunların içinde.
So there's a lot of a very wide range of, of views, and so whether they're actually agreed on anything more than getting rid of the regime, we really don't know.
Yani çok farklı görüşlerden oluşan geniş bir sosyal yelpaze söz konusu. Esad rejimini düşürmekten başka ne gibi hedefleri olduğuna dair hiçbir fikrimiz yoktur.
Um, and so that's, that's a question I think the West probably really needs to ask itself in the coming weeks.
Ve bence bu soru Batı'nın önümüzdeki haftalarda kendine sorması gereken bir soru. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Thank you.